Halil Konakcı hocamız şu anda muhabir arkadaşımız Abdülkadir Dülger kardeşimizin yanında.
Bir gün İstanbul'dan biri hocamı ziyarete gelmiş. Demiş ki, dedi ki hocam bize bir tarikat dersi tarif eder misin? Nereden geliyorsunuz dedi. İstanbul'dan dedi. Hocam dedi ki buraya kadar niye yoruluyorsunuz dedi. Ben o zaman on üç on dört yaşlarındayım. İstanbul'da dedi, nereye gidelim hocam dedi. doksanlı yıllar İstanbul'da biri var. Tabii böyle sosyal medya yok, televizyon yok. İstanbul'da biri var. Hocamın da sevdiği, takdir ettiği bir mürşit var. Çocukluğumdan askere kadar öyle yaşını öyle bildim. Rabbim derecesini âli eylesin, rahmetiyle muamele eylesin. Bütün ihvanına sabırlar ihsan eylesin. Ben bir hoca kaybetmeyi iki bin dört yılında yaşadım. Ee, bir de iki bin on üçte yaşadım. O yüzden şu an ihvanın duygusunu belki en iyi ben anlıyorum. Ne kadar mahzun olduğunu. Bir insanın babasını kaybetmesinden daha ağır bir şey bu. Daha duygulu bir şey. Rabbim bütün ihvana, İsmail Ağa camiasına sabırlar ihsan eylesin. Bütün ümmeti Muhammed'in başı sağ olsun.